Burdur'un Yeşilova ilçesinde dün sağanak yağış etkili oldu. Harmanlı, Büyükyaka ve Yarışlı köylerinde binlerce dekar ekili alan zarar gördü. Burdur'un Yeşilova ilçesine bağlı üç köyde yoğun yağış nedeniyle çok sayıda ekili alan zarar gördü.
Hadi ben gidiyorum.
Yeşilova ilçesinde dün akşam saatlerinde başlayan sağanak nedeniyle sürücüler Yeşilova-Burdur karayolunda güçlükle ilerledi. Harmanlı köyü içerisinde bulunan ve Karakuyu mahallesi ile ulaşımın sağlandığı sekiz gözlü köprü büyük oranda zarar gördü. Harmanlı, Büyükyaka ve Yarışlı köylerinde binlerce dekar ekili alan zarar gördü. Yeşilova Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü ekipleri bölgede hasar tespit çalışmaları başlattı.